Yeni bir Photoshop belgesi oluşturalım. Piksel olarak 800'e 600 piksellik bir Photoshop belgesi açmamız yeterlidir. Tercih ederseniz gridleri kaldırabilirsiniz. Show Grid eğer sizde açık ise. Type aracını alıyoruz. Bir kelime yazalım. Evet. Yazımızı nasıl büyütüyorduk? Type simgesinde iken puntoya gelip büyütmemiz yeterli. Şimdi tek satırlık bir yazımız var. Biz bunu Photoshop'ta özel bir şekilde biçimlendireceğiz. Bakınız burada ne var? Create Warp Text. Warp Text'lere geldik ve burada Style bölümünden nasıl bir görünüm istiyoruz? Bunların her biri kullanımı birbirine çok benzer, çok kullanışlıdır. Bakınız. Burada istediğiniz gibi yazınızı biçimlendirebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Vertical yaparak da oynayabilir. Horizontal ile de biçimlendirebilirsiniz. Onayladıktan sonra tekrar içerisine girip metni değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi kullanım oldukça da rahat. Ardından bakınız warp text uygulandığını buradaki simgesinden anlayabiliyorsunuz. Ve tekrar T'ye tıklayıp kaldığınız yerden devam edip farklı görünümlere ulaştırabiliyorsunuz. Ve yazınıza her zaman için efekt, yazı rengi verebilir, üzerinde oynama yapabilirsiniz. Bakınız. Drop Shadow stillerin yardımıyla da gölgesini değiştirdik. Tekrar buraya geldik. Bakınız ayarlamayı değiştirebiliyoruz. Oldukça rahat bir kullanıma sahiptir Warp Text'ler.